Sabahattin Bey, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün e, Katar'dayız. Expo Turkey by Qatar fuarının organizasyonunun ikinci günündeyiz. Tabii Türkiye için önemli ve e, dikkat çeken bir organizasyondan bahsediyoruz. Siz de bu fuardasınız, fuara katıldınız. Öncelikle Expo Turkey by Qatar özelinde sizden değerlendirme rica edeceğim. Nasıl geçiyor fuar?
Çok teşekkür ederim. Ee, tabii Expo Türkiye, Expo Katar Türkiye e, geçen yıl da yapıldı, bu ikinci yapılıyor. Özellikle Türkiye-Katar ilişkilerinin dikkate alındığı bir süreçte böyle bir fuarın olması son derece önemli. E, son derece ciddi bir ilginin olduğunu da e, görüyoruz. Burada tabii zaman dilimi içerisinde e, uzun soluklu ve sürdürülebilir ilişkilerin ortaya çıkarılması anlamında bunu bir başlangıç olarak kabul ediyoruz ve önemli olarak telakki ediyoruz.
Hı hı. Ee, burada yabancılarla görüşmeleriniz oldu mu? E, toplantılar yaptınız mı? Onlar neler düşünüyor?
Yabancılarla oldukça çok sayıda bir görüşmemiz oldu. Tabii her şeyden önce e, Türkiye'yi e, her ne kadar kendileri çok iyi biliyorlarsa da yeniden bilgi tazeliği anlamda yeniden anlatmak lazım. E, özellikle gayrimenkul sektörünün geldiği noktayı, Türkiye ekonomisini e, birinci elden duymak istiyorlar. Bu bilgi onlar anlamında güncellendiği zaman e, istekleri çok daha netleşmiş olabiliyor.
Peki bu tür yani Expo Turkey by Qatar veya benzeri organizasyonların, fuarların Türk gayrimenkul sektörüne ve ekonomisine katkıları nelerdir?
E, çok büyük önemi var çünkü her şeyin başı tanıtımdır. Yani siz tanıtmazsanız e, ancak insanlar ülkenize gelince bu konuda kendi kanaatlarıyla e, bir yol haritası verirler. Bazen bu eksik olabiliyor, yanlış olabiliyor. E, hafif bir takıntı veya bir algı operasyonu. Bir de tabii şunu unutmamak lazım ki Türkiye e, iki bin on beş yılından beri çok ciddi travmalar yaşıyor. Algı operasyonları var. Yani dolayısıyla aslında ben şu anlamda da şöyle değerlendiriyorum. Fuarlara katılan her firma, her şahıs aynı zamanda bir Türkiye elçisidir. Yani bu manada önemli bir algının oluşması, olumlu bir algının oluşması anlamda da önemli. E, gayrimenkul sektörünü de tanıtmak bakımından da bu fuarlar ciddi bir fırsat olmaktadır.
Peki siz firma olarak neler yapıyorsunuz, neler imza atıyorsunuz?
E, Sarvas Uluslararası Gayrimenkul Yatırım Danışmanı ve Destek Ofisi olarak faaliyet gösteriyoruz. Birinci elden amacımız yatırımcıya doğru, e, güvenilebilir ve e, ileride e, kendisinde son derece ekonomi beklentilerini karşılayacak ürünler sunmaktır. Bunlar işte e, gayrimenkul sektöründe şirket ortaklığı, şirket satın almaları, fizibilite. Bir de e, bilindiği gibi Türkiye'de özellikle Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin son zamanlarda vatandaşlık, e, Türkiye vatandaşlığı ile ilgili ciddi bir e, Çıkışı oldu. Bunu da bu vesileyle e, tanıtmak ve en azından e, hem gayrimenkul hem de böyle bir durumu birinci elden anlatmak istedik. Bu manada da iyi oldu. Biz Sarvas Yatırım Danışmanlığı bakımından da özellikle bunu e, Türkiye kendilerini davet ederek e, Türkiye'nin değişik bölgelerinde ihtiyaç duydukları, ilgi duydukları e, ürünleri sunmayı hedefliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.